Üçüncü ısınma aşamasına geçtiğimizde de artık bara geldik. Antrenmana hazırım. Yavaş yavaş ağırlıkları yükledim. İlk başta atıyorum yüz kilo kaldırabiliyorsan yükledin kırk kilo, elli kilo, altmış kilo, yavaş yavaş arttırdın şeklinde gidebilirsin. Şu an tuttum, kalktım, indim. Aynı şekilde bir de yandan görürsen kilitledim, kalktım, indim. Şimdi bu hareketin teknik detaylarına geleceğiz. Gelmeden önce son söylemek istediğim şey, ısınma hiçbir zaman seni böyle hani yorup enerjini tüketmemesi gerekiyor. Bu hareketleri yaparken ki amacımız bizim asıl harekete kendimizi hazırlamak. Bunun öncesinde kendimizi yorup bitirip tüketmek değil. Yani çok yoğun yapma, çok uzun yapma. Aralarda dinlenme ihtiyacı hissediyorsan dinlen. Vücudunun sıcaklığını arttırmaya çalışıyorsun. Kaslarını yumuşatmaya çalışıyorsun. Eklemlerini yağlıyorsun. Ama aynı zamanda da kendini böyle yorup bitirmemeye çalışıyorsun. Özellikle hani vücut ağırlığıyla yaptığın hareketlerde böyle bir durum söz konusu olacağını zannetmiyorum ama ağırlıklara geçtiğin zaman bu çok genel yapılan hatalardan bir tanesi. Adam mesela işte yüz kiloyla üç tekrar yapacak. Hedef bu. Onun öncesinde o kadar fazla düşük ağırlıklarla setler yapıyor ki tükenişe gidiyor mesela. Isınma setinde tükenişe gitmem. Hiçbir şekilde kasında yanma hissetmemen gerekiyor. Isınma nedir? Mesela ben bu ağırlıkla ya baksan yüz tekrar yaparım değil mi? Ama yüz tekrar yapabiliyor olmam, yüz tekrar yapmam gerektiği anlamına gelmiyor. Hafif bir ağırlığı seçtim. beş tekrar yapıyorum, bırakıyorum. Biraz daha yükledim. üç dört tekrar yapıyorum, bırakıyorum. Yani sadece vücudumu o harekete alıştırıyorum. Sınırlarımı zorlamıyorum ısınmada. Buna da dikkat edin.